Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber duamızla başlayalım. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma ve yaptığım işi hayırla, güzellikle tamamla. Evet, ilk dersimizi sizlerle işlemiştik. 5. ünitemizin ilk konusunu, Kur'an-ı Kerim'i sizlerle işlemiştik. İkinci ünitemiz olan İslam dininin temel kaynaklarından ikincisi olan arkadaşlar, Peygamber Efendimizin sünnetiyle ve onun özellikleriyle alakalı dersimize başlıyoruz. Nedir arkadaşlar sünnet? Sünnet sözlük anlamına baktığımızda yol, işte adet, gidişat gibi bu tür anlamlara geliyor. Peki bizim için önemli olan terim anlamı nedir arkadaşlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri, fiilleri ve takrirleri. Ne demek takrir? Arkadaşlar takrir kelimesi Peygamber Efendimizin sessiz kalıp onayladığı anlamına gelir. Peygamber Efendimizin sözleri, fiilleri yani uygulamaları ve sahabelerin yapmış olduğu davranışları onaylaması. Biz buna ne diyoruz? Takrir diyoruz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti arkadaşlar İslam dininin temel kaynaklarından bir tanesidir. Bütünleyicidir, tamamlayıcıdır. Peki nasıl anlıyoruz bunu? Kur'an'da anlaşılamayan bir konu olduğunda arkadaşlar hemen ne yaparız? Önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerine bakarız. Eğer orada bize bir cevap varsa onu uygularız. Peygamber Efendimizin o konuda söz veya uygulaması var mı? Ona bakarız. Ona göre de ne yaparız? Hayatımıza bunu tatbik ederiz. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayetlerin ifade ettiği manayı sözleriyle açıklamış, fiilleriyle de hükümlerin nasıl uygulanacağını göstermiştir. Mesela namaz konusunu ele alalım, değil mi? Kur'an-ı Kerim bize namaz kılmanın farz olduğunu, 5 vakit namazın farz olduğunu söylemiş ama namaz kılmanın yani nasıl olduğunu tarif etmemiş. İşte rükûya eğileceksin, orada 3 defa Subhane Rabbiyel Azim okuyacaksın, secdeye ineceksin, secdede 3 defa Subhane Rabbiyel A'la okuyacaksın. Bunları söylememiş. Biz bunu peki nereden öğreniyoruz? Tabii ki de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden öğreniyoruz. Değil mi? Benim verdiğim örnek. Kaç rekat kılınacağı mesela Kur'an-ı Kerim'de açıklanmamış. Biz onu Peygamber Efendimizin yine sünnetinden öğreniyoruz.
Namaz emrinin ne şekilde yerine getirileceğini yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim'de zengin Müslümanlara zekat vermeleri gerektiği emredilmiş ama zekatın hangi maldan ne kadar verilmesi gerektiğini biz kimden öğreniyoruz arkadaşlar? Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. Bu hususlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Müslümanlara açıklanmıştır, öğretilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların manevi kirlerden arınmalarını ve İslam'ın emrettiği ahlaki niteliklere sahip olmalarını sağlamış mı? Elbette ki sağlamıştır. Güzel ahlakıyla Müslümanlara örnek olmuş, sevgi, merhamet, şefkat, samimiyet, sadakat, kardeşlik gibi pek çok ahlaki değeri öğretmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için üsve-i hasenedir arkadaşlar. Ne demek üsve-i hasene? Yani en güzel örnektir. Biz onun hayatından örnekler alıp kendi hayatımıza tatbik etmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Ki bu dünyada da ahirette de mutluluğa erişelim. Allahu Teala da Peygamber Efendimiz arkadaşlar ayet-i kerimelerle desteklemiştir. Okuyalım ayetimizi. Nitekim kendi aranızdan size ayetlerimizi okuyan, sizi her kötülükten arındıran, bakın bizi kötülükten arındırıyor Peygamberimiz, size kitap ve hikmeti öğreten. Kur'an-ı Kerim bize bazı şeyleri ifade ediyor, bazı yerleri biz anlamayabiliriz. Oraları nereden öğreneceğiz arkadaşlar? Peygamber Efendimizin sünnetinden, açıklamalarından öğreneceğiz. Ayrıca bilmediklerinizi de öğreten bir peygamber gönderdik. Kur'an-ı Kerim ve sünnet arkadaşlar İslam toplumunu yüzyıllardır ayakta tutan temel yapı taşlarından ikisidir. Çok önemlidir. Kur'an ve sünneti asla birbirinden ayıramayız. Sadece Kur'an olmaz. Sadece sünnet olmaz. Kur'an ve sünnet bir bütündür, ayrılmazdır arkadaşlar. İslam'ı yaşamak, Kur'an'da ve sünnette yer alan hükümleri uygulamak ile mümkün olur. Tabi Kur'an-ı Kerim'in, yani Müslümanız diyorsak kendimize, Müslüman gibi davranmamız, onun gibi yaşamamız gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bize bazı şeyler emredildiyse onları uygulamak bizlerin vazifesidir, görevidir. Kur'an-ı Kerim bize namaz kılın diyor. Biz namaz kılmıyoruz. O zaman burada İslam'ı yaşamakta bir sıkıntı çekmiş oluyoruz. Peki arkadaşlar sünneti de beraber işledik. Peki neler öğrendik burada? Sünnetin sözlük ve terim anlamlarına sizlerle beraber baktık. Sünnetin İslam'ın temel kaynaklarından biri olduğunu sizlerle öğrendik. Uygulamalar noktasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin bize rehber olduğunu, onun sayesinde Kur'an-ı Kerim'i anladığımızı, İslam'ı anladığımızı sizlerle beraber işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.